İstediğiniz dosya hazır İlhan Bey. Buyurun.
Nasıl olacak bu iş Fazilet?
Merak etme Emin Bey. Çok iyi olacak. Biz çocuklarımızı çok güzel yetiştirdik çünkü. Öyle parayla, pulla, değişik ortamlarla bozulacak çocuklar değil bizim çocuklarımız.
Kızım, öyle bir servetin üstünde oturduk ki anlatsam inanmazsın. Kurtulduk artık o kasabadan da, her şeyden de.
Geldikleri yeri bilen, manevi değerlerine bağlı, ailelerini baş tacı eden çocuklar bizim çocuklarımız. Ne bir gram değişirler, ne başka bir şey. Mayaları belli çünkü. Bozulmayacak. Bak gör. Ödemiş'te nasılsak burada da öyle olacağız. Sen hiç merak etme.
Hadi Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah.
Yanlış adama bulaştın Emin Efendi. Çok yanlış adama.
Ah, Allah'ım sana çok şükür.
Fazilet. Kalk da beraber kılalım namazı.
Bir karanlık çöküverdi Emin'in içine. Evindeydi ama yuvasında mıydı? Herkes neredeydi? Onu bırakıp nereye gitmişlerdi? Ödemiş'te olduğunu idrak ettiğinde sarsıldı. Peki ama nasıl gelmişti buraya? Gerçekten gelmiş miydi? Yoksa rüyada mıydı yine? Nasıl anlayacaktı uykuda olup olmadığını? Ödemiş mi rüyaydı? İstanbul mu? Resmiye mi rüyaydı? Fazilet mi? Mehmet Ali mi rüyaydı? Yoksa Emin mi? Buraya nasıl gelmişti Emin? En ufak bir fikri yoktu.
Emin Bey.
Erken çıktım merak etme. Nasıl insanlar şimdi?
Allahu Ekber. Tahiyyatü. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.